Neeko.
Efendim canım.
Bu değilsin değil mi lan? <laughs> üç, altı. Tamam, bir tane minyon fazla.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Burada bir yerde.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Yasuo'nun yeni itemleriyle beraber fevkalade bir şeye dönüşmesini izleyeceksiniz. Karşımızda da Neeko var. Çok eğlenceli bir maç olacak. Neye dönüşecek falan farm falan sayarız büyük ihtimal. Sefer karşımıza geldi. Hop, sakin ol bebeğim, sakin ol hayatım. Char bu arada ölümsüz oluyor Yasuo yeni itemlerle beraber. Efsanevi itemleri normal bir şekilde alabildiğimiz için artık çok daha on numara oluyor. Gel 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 gel. Gel aslan gel. Gel Kuzey Tekinoğlu gibi gel. Aha, burada Volibear. Baba bir dakika, Gragas bir şeyler deneyecek mi? Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Çok sağlam şeyler oluyor. Ben bunu tutuşturu atarsam yolunu kestik. Çok güzel kestik bu arada. Abi. Abi alırız. Abim alırız. Baba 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 hareketlere bak. Ben... Aldım çıktım. Yapma ya. Abi şurada bir şey oldu, takıldım, bir şey oldu. Allah kahretsin, daha önceden girebilirdim. Şimdi ilk ayakkabıyla başlayalım ya. Ayakkabı candır baba. <laughs> Tipiniz.
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Heh, görmedim görmedim. Şu muydu lan, hangisiydi lan? Karıştırdım. Üçünden biri ama arkadakilerin. Aha, çakka. Oğlum yedik ananı arvadını. <laughs> Yedik, bir de utanmadan yedik anasını satayım. Ya baba bu kule altından çıkmıyor, buraya bir yardım ya. Vallahi bunaldım ya. Nasıl olacak bu iş ya? Bak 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 bak. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, sakin olun. Herkes sakin olsun. Oh. Aman koyayım ya. Q'yu kaçırmasam aldım biliyor musun? üç altı tamam, bu minyonun arasında olmaması lazım. Çünkü minyonları saydık. Okey. Beni bıktırdın oğlum sen ya. Sen beni bıktırdın ya. Sen beni bıktırdın ya. Hah, işte bu kadar ya. İnşallah doğrusudur diyecektim. Doğrusuymuş. Şş, tut oğlum. Hadi bakayım sizinle oynayalım birazcık. Bilerek takip etmiyormuş gibi. Aha, bottan. <laughs> Oo yok oldu adam lan direkt. Baba bunu tutturacak bu hayvan olacak çünkü. Alttan destek geldi. Desteği de yok ettim. Sıkıntı yok. Bunun hayaleti var. Sağ sol sağ sol on numara oynadık burayı, yemin ediyorum. Hop, buradan bir Neeko gelecek şimdi. Aha, arkamdan geldi. Baba yakalayabilirsem ayakkabı var. Ben de yakalamam lazım. Tamam. Ah be, biraz daha erken yakalasam kestim ha. Vallahi. Tamam, dönebiliriz. Anasını satayım. Gözüm minyonlarda ha.
Kaç kaç kaçtım, on numara kaçtım vallahi. <laughs> Minyon sayıyorum abi psikolojik ben. Zınk tamam, şimdi Volibear gelir anasını satayım, ben döneyim. Ya ulan ulan var ya. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bakın dünkü videoya Penta'dan sonra çok iyi like gelmiş, demek ki güzel şeylerin olması gerekiyor. Az önce güzel kestim adamı bence. Aşağıdan lütfen <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Cidden çok basit ya. Teşekkür ediyorum. Telefondan bir kere tıklayın çıkıyor zaten her şey orada. on beş bin like diyelim. Bu arada güzel bir haberim var. Sönmez Reisli böyle Abbas Yanbasanlı falan montajlar gelecek beyler. İki gün içinde eski tarza dönüyoruz. on numara geri dönüyoruz. Hadi bu da şeyim olsun, spoilerım olsun. Şeyi bitirdik. Olsun bence. Aa, değilmiş de senin bana asanı yetmez. Gülübük. Gülübük hemen geliyorum. Hop. Kandırdım da oğlum. Kule niye bana hala stekli vuruyor ya? Anasını sattım. Çıktım ya ben. Niye hala dört yüz dört yüz vuruyorsun? bin beş yüz kule vurmuş adam, yüz kırk vurmuş bana sadece şöyle. Şaka mı anasını satayım? Tamam artık flash yok. Daha kaçacak bir yere olmayacak, öyle düşünelim. Lan Neeko top mob olsana oğlum. <laughs> Lan benim Neeko videolarımı izleseniz üf. O oynamayı bilmiyor Neeko'yu. Ormana alacaksın oğlum Neeko'yu. Ha minyon almış lan. Dünya bak, minyonların arasına karışmış. Tamam o minyonların arasında ben de seni karıştırayım. İnşallah busundur. Beyler direkt tutuştur atıyorum ki stun atarsa kaçamasın diye. Direkt abi bir şey diyeyim mi? Çok vuruyoruz ama. <laughs> Ab şey vuruyorum, absürt vuruyorum. Sadece statik var ha. Baba ultim de geldi, topa geliyoruz minnocuk. Aha. Oo, oo, aslanlar gidiyor aslanlar. Aslanlar gidiyor aslanlar. Malphite de varmış, ben onu görmedim. Göbek bekliyordum oysa ki. Şunu da alalım dönelim baba. Volibear geliyor bana alttan bu arada. Şuraya yardım istiyorum. Aşağıdaydı en son, gelecek yani hissediyorum. Aha bak orada. Baba önünü kapatıyorum. Önünü kapatıyorum. Devam devam devam. Tam beklemedikleri yerden. Aha. Baba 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 baba. on numara kapattım önlerini. Hadi at ol eşek ol. Ah bir şey. Güçlerimizi birleştirirsek yapabiliriz lan. Helalsin ulan. Helalsin ulan. Tamam bu öldü zaten. Bunu yedik yedik, bunu da yedik. Ben çok güçlüyüm ama öyle bir çıkmazsa dönüyorum burada. Ha, kule gidiyor mu? Gitmiyor, tamam. Şimdi döndük. Ebedi'yi bitirdik. Ebedi'nin şöyle bir güzelliği var. Ölümsüz kalkan artık normal oynuyor. Bakın gördüğünüz gibi alacağım şimdi onu birazdan. Karacı alayım kendime ben. Hala can çalması kalkanı falan üstünde duruyor bunun. Değiştirmemişler. Ondan sonra bir tane kana susamış oluyorsun. Bir de mahvolmuş oluyorsun. Öldürebilene aşık olsun. Ve Ebedi'nin şöyle bir özelliği var artık. Bir tane daha ihtişamlı itemin varsa yani statik hançer var ya. Ekstra beş saldırı gücü veriyor. yetmiş yetmiş beş şu an mesela. Neeko artık bir şeye dönüş ya. Bir şeye dönüş de moruk seni yiyelim ya. Malphite. Aha ultisi var lan. Ultisi var lan. Ultisi var lan. Atlan ultini. Ha ha beklediğim hamle. Beklediğim hamle. Ulti yerine E'ye vardım. Allah kahretsin. Neeko. Bu değilsin değil mi lan? <laughs> üç altı. Tamam bir tane minyon fazla. Bak minyonların arasında şerefsiz. Burada bir yerde.
<laughs> Oğlum bize söker mi lan? Bize söker mi ulan? üç dört tane öndeki büyük milyonlardan vardı. Söker mi lan? Sayıyorum ben. <laughs> Çok keyif aldım ya. Şimdi döndük, ne yapıyoruz? Tabii ki bunu bitirelim bir yandan. Bir dakika, bir hortum topladım. Gel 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 ejder gel. İkiyi de topladım. Yürüyüş yoluna geçtim. Ya bir neye yavaşlıyorum ben? Bir sürü yavaşladım ya. Abi çok yavaşladım ya. Abi hangisine aç- Aa, aldım dımdızlak burada. Vay ibne M F'ye bak, gördün mü? Gördün mü? M F'yi gördün mü? M F'yi gördün mü? Ben buradan çıktım da. İyi çıktım, vallahi çıktım. Kankam ona ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Bu, bu oyunun üstüne ölmeyeyim. On, bir tane de benim hakkım olsun, bir tane de on numara dört tane kill aldırdım be. İbnalar. Niko saklanmış araya. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Bir cisimler yaklaşıyor efendim. Ne cismi? Bir sürü bir cisim var burada. Kardeşim üzgünüm. Ya stun atma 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 atma, bir iyiyim. Sonra atacı. Duvar koymadan önce attı adam bana kalkan varken. Şimdi geldik ölümsüzlüğümüzü ilan edeceğimiz yere. Evet, oyun aram moduna döndü arkadaşlar. Hayırlı uğurlu. Niko burada. Bak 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 bak. Ulan çakal. Ulan çakal. Ulan ulti atabilsem gideceğim ha. Oho ho, dikkat. Dikkat, benim can çalmaya ihtiyacım var. Aha aha, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Uhuhu! Bu ibine gene bana attı bak stun'a, bak sokarım ben bu çocuğa. Ay nasıl yemedi onu. <laughs> Öldü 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 öldü. Lan öldü öldü öldü. on numara bir görüntüydü var ya. Şimdi can çalma alındı, abu satıldı, abu alındı. A case. Bak beş tane beşi dingili burada acı. Burada olaylar çıkacak şimdi. Yok mu penta? Geliyorum. Flash'im yok ama. Ultinize bakıyorum bak. Ha, buraya yaklaştım. Tamam beyler, totem attınız anladık ama. Atamadık gibi şey. Oğlum benim can çalmam ne? Benim can çalmam ne? At içeri, atla içeri, bilerek bıraktım zaten ben onu sana, gene çalamadın. Bak gavat, bilerek bırakıyorum, bilerek. Sen benim kilimi niye çalıyorsun? Gavat mefe. <laughs> Oho, iyi koydu ha. Koyun çocuklar, koyun. Koyun, niye her yerde totem var? Abi ben niye stun yiyorum ikidir? Aa çıldıracağım ha. Bak gene yetişemiyorum, atamıyorum. Attım sonunda, attım, anasını satayım. Sonunda başardık. Bana oynuyorlar ha. <laughs> İbneni ne yaptım onu biliyor musun? İnşallah ölür. İnşallah tutuştur ölürsün. Ya ölmedi, işin tadı kaçtı ya. Anam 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 arkadaşlar bana yardım lazım.
Bu vurmuyor ha. Vallahi bu vurmuyor. Arkadaki yarat vuruyor. Bir insafsızlı flash'ınız yok mu lan? İpne. Flash'ım var, bir kurtarmaya girsene içeri, canın da var. İzliyorlar dışarıdan ama. Şimdi geldik asıl hızlanacağımız da çok güzel olacak nokta. Bir can çalma daha alıyorum. Şöyle başlayalım. Allah az önce çok şanssızdım. Stun yedik. <laughs> İnşallah bu sefer öyle olmaz. Çok güzel oturtuyor bizim çocuklar. Bunlar da bana oturtuyor. Haydi. Haydi kızlar. Her yere totem atıyorlar ha. Baba tam olarak bu kule altı yapacağız. Anasını satayım sanırım. Sanırım kule altı geliyor. Sanırım muazzam bir ulti atılacak beyler. Kim öyle kim canlı. Araba benim. üçte üç çaldı. dörtte dört ne çalınması ne çalınması. Ne çalınması. Kimse çalmasın. Abi attığım en güzel Yasuo pentası olabilir. Çok iyiydi ya. Malphite helal olsun be. Evet arkadaşlar, pentaya düşen eriyen yok olan varsa aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasın. Her pentadan sonra hatırlatıyorum biliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Nice pentalara inşallah. Lan Niko ve kırayımın. Oğlum ben buradayım lan. Ha, kaldırdın indirdin. Şu minyon ölmesin. Sen kal. Taktik yapıp arkadakiysen ne uğraştırıyorsun? Ne uğraştırıyorsun ibine? Şimdi bunu aldık, tarayıcı aldık, iksir aldık, full artı fullüm şu an zaten. doksan yetenek gücü, saldırı gücü veriyor ebedi şu an gördüğünüz gibi. Ekstra yirmi, bizim çocuklar öldü, ejder gidecek. Malphite! O iş beni, beni standdan oynatmazlar bunlar. Malphite geldi ama diyor ki benim diyor on beş saniyem var diyor. Ay keşke ultisi olsa ya. altı saniye, beş saniye. Görüyorlardır ki seni. Flash'ın var mı? Var. Var. Flash da var. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Gidiyor. Gidiyor. Tamam, dönüşmen iyi oldu anasını satayım. Beni şey yaptın. Vallahi. Oğlum sen taş dalga mı geçiyorsun? Atlayamadım ki, atladım. Evet, Baron'u veriyoruz. Malphite'in ulti on saniye yetişir de. Evet. Hadi Gragas, çaldın onu. Çaldın onu, vallahi çaldı lan. Abi geldim. Abi geldim abi. Abi geldim abi. Abi tarıyorum, tarıyorum. At artık ultini, gir arkaya. Gir arka saflara, girdin arka saflara, sıkıntı yok olduğu kadar. Abi. Hop, beni bir sal, beni bir sal da vurayım ulan. Beni bir sal, beni bir sal. Hayır hayır, beni tutmasın o. Zın. Tam koyduk bu çocuğu. Yakaladım, iki tane vurdum. Bak gerisi burada. Bunlar kaçtı kaçtı yukarı kaçtı. Ne olacaksın? Ne olacaksın şimdi, geri geri minyon olarak mı kaçacaksın? Gel. Aha kaçmıyor, devam ediyor. Gel gel güzelim gel.
Gel sana aşığım gel. Gel gel. Bak kuleyi aldı ya. Ne oldu lan, arada hiç oldu. Dönelim, iksiri tazeleyeceğim. Yani sonra action'a devam. Evet, gene bir kule altını, kule altını terk ettiler bu sefer. Baselerine çekilmişlerdi. Bizde baron vardı. Malphite'dan muazzam bir ulti göreceğiz az önceki gibi. <clears throat> Çok geride oynuyorlar bak. Heh. Ha geldi lan. Erkek lan, erkek lan, erkek lan, erkek, erkek, erkek. Bu öldü. Kule bitti. Oo, oh, maşallah maşallah. Abi niye çarp atıyorsun? Kim attı o çarpı? İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Çarpla adamı çaldı ya. Quadra'ydı şu an. Pentam'da bak burada kaçıyordu bak. Evet, bir şans daha veriyoruz. Bir bitirmedik. Takılmaya devam. Gelin beyler gelin. Bak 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 bak. Hiç şey yapmıyor. Hiç morali falan da bozulmuyor moruk. Hiç, hep aynı bu çocuk. Hep aynı. Oy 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 oy. Bura karışacak abi. Bura bayağı karıştı. Niko ultisini yemesem canım kalacaktı gene ya. Vur ulan kuleye. Vur ulan kuleye. Nereye attın taşı? Küçük bir item değişikliği yaptım. Dominik aldım. Mahvolmuşu satıp. Şimdi baronumuzu aldık. Buraya kadar izleyen arkadaşlar inşallah yemeğini bitirmiştir. Çünkü video bitmek üzere diye hissediyorum ben. <laughs> Hızlı yiyin, hızlı yiyin. Michael C... Ya ama yapmadım. <laughs> Yapamadık. Vay koyayım. Vay babanın... Neeko bu yüzden tehlikeli bir çar arkadaşlar. Adam minyon olarak gördü, ne bileyim oğlum ama beynim ona mı gitti benim o an? Adam içimize sızdı, skill attı bana, standdan çıkamadan öldüm. dört buçuk saniye ne? Adam minyon geldi. Hadi ben malım. Siz de mi malsınız? <laughs> Son fightlarda geberiyorum çünkü tüm herkes bana vuruyor. Ulti attıktan sonra bile bakalım ne olacak. Ana. Gerçekmiş lan. Gerçekmiş lan. Arkadaşlar bak bak bak, köpek gibi peşimde koşuyorlar bak. Bak görüyor musun? Arkada ne oluyor ne bitiyor hiç umurunda değil. Hepsi lan öldüm öldüm öldüm. Tamam öldüm öldüm bırak. Lan bırak. Şerefsiz Neeko. Evet arkadaşlar, <laughs> muazzam bir videoydu. Çıkarken sağdan dünkü videomuzu aşağıdan lütfen beğenmeyi unutma. Şu an çıkıyorum tam. Hala diyorsam beri. Abone ol, zili de açabilirsin, öptüm. Bay bay.